Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatının hiçbir döneminde hakikatini yitirmiş dinlere meyletmedi. Yahudilik, Hristiyanlık ve Mecusilik gibi asılları ilahi olmakla birlikte zamanla tahrif edilmiş inanç sistemlerine yakınlık duymadığı gibi Mekke toplumunun benimsediği putperestliğe de asla yönelmedi. Putların ne fayda ne de zarar verebileceğini, insan eliyle yontulmuş aciz varlıklar olduğunu çok iyi biliyordu. Şirkten uzak, tertemiz bir fıtratla yaşıyor, Allah'ın varlığına, birliğine ve ahiret hayatına yürekten inanıyordu. Son 5 yıldır insanlardan bilinçli bir şekilde uzaklaşarak Mekke'nin yakınında bulunan Nur Dağı'ndaki Hira Mağarası'na çekiliyordu. Burada dünya gürültüsünden, şehir hayatının karmaşasından ve ahlaki yozlaşmalardan uzak kalarak derin tefekkürlere dalıyordu. Kainatı, gökyüzünü, yıldızları, dağları, geceyi ve gündüzü ibret nazarıyla seyrediyor, Allah'ın yaratıcı kudretini düşünüyordu. Büyük dedesi Hazreti İbrahim aleyhisselam gibi kainat kitabını okuyarak ibadet ediyor, yaratılan her şeyde ilahi hikmetleri anlamaya çalışıyordu. Bu inziva yılları sıradan bir yalnızlık değil, büyük bir vazifenin manevi hazırlık süreciydi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşını 3 ay geçmişti. Bu yaş, insanın aklen, ruhen ve ahlaken en olgun haline ulaştığı dönemdi. Son aylarda yaşadığı bazı olağan dışı hallerse dikkat çekiciydi. Geceleri gördüğü rüyalar, gündüz vakti aynen gerçekleşiyor, adeta perde aralanıyor, geleceğe dair işaretler bir bir beliriyordu. Bununla da kalmıyor, zaman zaman kulaklarına kaynağını bilemediği sesler geliyordu. Bütün bunlar yaklaşmakta olan büyük bir hadisenin habercisi gibiydi. Bu haller Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gönlünde hem derin bir merak hem de hafif bir endişe uyandırıyordu. Kendisine ne olacaktı? Hangi büyük sorumluluk için hazırlanıyordu? Kalbi yaklaşan ilahi hitabın ağırlığını hissetmeye başlamıştı. Bu bekleyiş, miladi takvime göre 24 Ağustos 610 gecesine, Hicri takvime göre Ramazan ayının 27. gecesine, yani Kadir Gecesi'ne kadar sürdü. Ve nihayet semanın kapıları açıldı. İnsanlık tarihinin akışını değiştirecek olan en büyük olay vuku buldu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala tarafından son peygamber olarak seçildi. Kendisine vahiy geldi. Allah'ın elçisi ilan edildi. Cahiliye karanlığı sona erdi, onun rehberliğinde Asrı Saadet başladı.
O mübarek gecede Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hira mağarasında ibadet ve tefekkür halindeyken vahiy meleği Cebrail aleyhisselam göründü. Meleğin heybetli varlığı karşısında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem derin bir ürperti hissetti. Cebrail aleyhisselam Allah'ın emrini getirdi. Oku. Bu beklenmedik hitap karşısında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şaşkınlık ve korku içinde şu cevabı verdi. Ben okuma bilmem. Zira o gerçekten ümmi idi. Okuma yazma bilmiyordu. Cebrail aleyhisselam onu tahammül sınırlarını zorlayan bir şekilde sıktı, sonra bıraktı ve emri tekrar etti. Oku. Aynı cevap bir kez daha verildi. Bu hal üçüncü kez tekrarlandı. Ardından Cebrail aleyhisselam Alak suresinin ilk 5 ayetini okudu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetleri dikkatle dinledi, kalbine nakşetti ve tekrarladı. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı alaktan yarattı. Oku. Kalemle yazmayı öğreten, insana bilmediğini bildiren Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Vahyin ağırlığı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi derinden sardı. Kalbi titriyor, bedeni ürperiyordu. Mağaradan ayrılarak hızla evine döndü. Eşi Hazreti Hatice'nin yanına girer girmez, "Beni örtünüz, beni örtünüz" dedi. Üzerine örtü örtüldü ve derin bir sükunet halinde uykuya daldı. Uyandığında yaşadıklarını bir bir Hazreti Hatice'ye anlattı. Hazreti Hatice eşini büyük bir basiret, feraset ve sevgiyle dinledi. Ardından İslam tarihine altın harflerle geçen şu sözleri söyledi. Korkma, Allah'a yemin ederim ki O seni asla utandırmaz. Çünkü sen akrabalarını gözetirsin, zayıfların derdiyle dertlenirsin, fakirleri doyurursun, misafire ikram edersin, hak yolunda insanlara yardım edersin, hile nedir bilmezsin, daima doğruyu söylersin. Bu sözlerle Hazreti Hatice yalnızca bir eş değil, ilahi görevin ilk destekçisi, ilk tasdik edicisi ve ilk mümin oldu. Böylece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetini kabul eden ilk insan oldu. Hazreti Hatice bununla da kalmadı. Bu büyük hadisenin ilahi bir gerçek olduğunu daha iyi anlamak için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ilmiyle tanınan Varaka bin Nevfel'e götürdü. Varaka, önceki kutsal kitapları incelemiş, Tevrat ve İncil hakkında derin bilgi sahibi bir alimdi. Anlatılanları dinledikten sonra gelenin hak melek olduğunu ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber seçildiğini tasdik etti. Bu sözler Resulullah'ın kalbine huzur verdi.
Bir süre sonra vahiy yeniden geldi. Allah Teala şöyle buyurdu: Ey örtüsüne bürünen, kalk ve insanları uyar. Rabbinin büyüklüğünü ilan et, elbiseni tertemiz tut ve her türlü kötülükten uzak dur. Bundan sonra Kur'an ayetleri 23 yıl boyunca peyderpey indirildi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan aldığı vahyi insanlara tebliğ etti, onları karanlıktan aydınlığa, zulümden adalete, şirkten tevhide davet etti. Bu kutlu davetin ilk ve en zor döneminde Hazreti Hatice bütün servetiyle, sevgisiyle ve sadakatiyle Resulullah'ın yanında oldu. Onun bütün çocuklarının annesi oldu, İslam davası uğruna her türlü fedakarlık yaptı. Resulullah da vefatından sonra bile Hazreti Hatice'yi hayırla andı ve şöyle buyurdu: Allah bana Hatice'den hayırlısını vermedi. Herkes beni inkar ederken o bana inandı, herkes beni yalanlarken o beni tasdik etti, insanlar mallarını esirgerken o malıyla bana destek oldu. Allah Teala da bu vefakar hanımına cennetle müjdelerdi.